Hepinize merhabalar efendim. SnowRunner'da kaldığımız yerde değiliz. Hiçbir zaman bizi kaldığımız yerde bulamayacaksınız. Ama bölümlerimiz kaldığı yerden devam ediyor efendim. Yanımda Sade Online var. Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk. En son biz odunları taşıyamamış, elimize yüzümüze bulaştırmış, sinir krizi geçirip bölümü bitirmiştik.
Evet. Evet.
Şimdi bugün planımız şu.
Aynen öyle oldu.
Emre uzun kütükleri taşıyacak bir tur. Görev bitecek. Daha sonra Emre benim arkaya iple bağladığım orta boy kütük taşıma aparatını takacak. Beraber totalde 3 tur atacağız.
Hı hı.
6 tane kütük taşıyıp görevi bitireceğiz. Plan bu. Hadi gidelim.
Amin inç.
Sen yolu çizdin mi?
Çizmedim de ezberledim zaten yakında. Dur bakayım.
Tamam, ben seni takip ediyorum.
Evet tamam aklımda. Hadi gidelim. Benim şu arkama taktığım dandirik dört tekerli şey var ya.
Hmm,
Beni cinnet geçirten o.
olabilir. Aa, yolda da bir tane var.
Hiç...
Ben bundan alıp yarı yola kadar gelmiştim, doğru.
Aa. Peki onu da ben çekeyim. İple.
Çekip ne yapacaksın onu?
Hepsini dolduralım. Tren yapalım.
O iple çekemeyiz onu, orada uğraşma boşuna.
Niye? Dört tane tekeri var. Rahat rahat gitmez mi?
Ya Emre, yine sinir krizi geçireceksin, hiç zaman değil.
Ya geçirmem. Ben pamuk gibi oldum şimdi.
Son kararım mı?
Son kararım.
Al o zaman.
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Bana müsaade etmen lazım ama.
Ediyorum ya.
Hadi git.
Hayır, önden sen git, ben yolu bilmiyorum.
Ya o zaman ne götüme kadar girdin? <laughs> Allah ben diyor sinirlenmemen lazım.
<laughs>
Sonra da elinden geleni yapıyorum. <laughs> Banlayacağım seni serverden, az kaldı.
Hadi hadi. Hadi.
Olmuşum 8 metre araba. Zaten zor gidiyor ya.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane tekerleğin var Emre.
Doğru. 22 tekerlek ne ya? 40 ayak mıyım ben? Zor çekiyor ha araba. Aslan parçası yürü be, yaparsın be.
Twerk atıyor şu an arka römork.
Atmışsa. Mesafeyi kısa tutayım da devrilmesin. Güzel oldu ha böyle, eğer olursa, tutarsa bu plan. 5 lira morktu bilmem neydi, eziyet çektik ya.
Ya plan benden sorulur. Hayırdır?
Benim planım da güzeldi aslında. Üst üste durabilecek bir şey bu. Kütük yani gerçek hayatı düşününce.
Madem her şeyi o kadar gerçek yapıyorsun, onu da yap yani. Boga girdi, bir şeyler oldu, kafayı yedi.
Aslında şu an iple çekmek yerine arkamıza bir kamyon daha bağlayıp tren yapsak daha güzel olurdu.
Neyse artık şans eseri gelişti bu olay. Spontane oldu yani. Yol üzerinde bir tane daha trailer bulacağım, nereden bileyim. Buraya kadar gelmişken bir şey alayım ben ya. 50 litre gitti zaten. Geçerken hop diye doldurdum, devam. Sen neredesin be?
Yoldayım.
Yavaş kalmışsın. Benim arabanın yavaş olmasına rağmen.
Uğraşıyoruz. Lan alsana benzin.
Bir dakika, nereden gidecektik lan?
Allah'ım.
Hah, doğru gidiyorum. Ben şu dönüş yerlerine bir işaret koyayım. Yoldan çıkmıyoruz ya, tamam. İşarete gerek yok. Buradan bu yayınlarımızı, daha doğrusu videolarımızı hiç kaçırmadan yorum atan bir arkadaşımız var. Bay Kaya 2024. Kardeşim selam olsun buradan.
Helal be.
Her SnowRunner videomuzun altında yorum var. Artı bizim Bulut da var. Bulut sağ olsun. Artık ismini de ezberledim. Her videomuzda yorumları var. Sizlerin de yorumlarını görmek istiyoruz efendim.
Bende de var birkaç arkadaş öyle.
Düşünceleriniz.
Ama bununla ilgili düşünmeye devam ediyorum. Acaba nasıl onara edebiliriz diye.
Evet, ben şu an daha az önce bu oyuna girmeden önce SnowRunner videosu paylaşmıştık. Arkadaş direkt altına yazmış. Devamını bekliyoruz, çok güzel izliyoruz diye de.
Bunun bazı dezavantajları olacak. Şimdi mesela iki kişiyi söyledin ya.
Nasıl yani?
Biri çıkacak diyecek ki abi ben de izliyorum, benim adımı niye söylemiyorsun diyecek.
Abi yorum atanları diyorum işte. Yorumda görüyorum. Hani bir kere atmıyor ki arkadaş. Her videoda bir yorumu var. Onun için ismini de ezberliyorum. Hani özel olarak bir şey değil. İzleyip ismini bilemediğim bir sürü insan vardır. Hepsine teşekkür ederiz. Sadece beğeni atıp geçenler de olabilir. Sonuçta bu da bir destek. Abone olmak bile yeterli bence. Yoksa kimseyi ekstra bir özel şeyimiz yoktur.
Yorumları montajda eklemek kolay olsa ekleyeceğim. Ama çok uzun hikaye.
Uğraştırıyor. Zaten arkadaşlara video yetiştirmek için bayağı bir çaba gösteriyoruz. Hep beraber Gün gününe film izler gibi, dizi izler gibi oturup beraber izliyorlar.
Bu arada arkadaşlar harbiden çok zor oluyor ha. Şimdi bir saat oyun oynuyoruz.
Gerçekten montajlı vesaireydi.
Onun montajı falan yüklemesi falan en az 1,5 saat sürüyor. En az.
Çünkü her iş başından sonuna kadar bizde iş.
Kafadan bir video, aynen bir videonun size gelmesi en az 3 saat. Çünkü siz şimdi izliyorsunuz, biz giriş yapıyoruz falan da o girişin öncesi sonrası falan da var.
Evet.
Günde 3 video isteyen arkadaşlar var mesela. Bu günde 9 saat aralıksız video yapmak demek. Bir nevi öyle düşünün yani. Akıl kârı iş değil.
Ve biz ekstradan normal hayatımızda çalışan arkadaşlarız.
Aynen. Ama belki ileride bir gün.
Ücretli işe giden insanlarız.
Belki bir gün. Bak belki bir gün.
Belki bir gün.
Tam zamanlı yayıncı olursak mümkün olabilir.
Birkaç arkadaş sormuştu başka platformlarda yayın yapıyor musun diye de. YouTube'da yayın yapmak biraz daha şey geliyor bana. Samimi. Sanki Twitch'e geçtiğim zaman böyle ya da ne bileyim Kick'tir falan. Rastgele insan gelecek. Tanımadığım etmediğim. Öyle YouTube'da sanki böyle ev ortamında gibiyim. Kendi evimde.
Herkes tanıdık değil mi?
Evet, herkes tanıdık.
Sen yoldakileri toplamayacaksın. Direkt uzun mu alacaksın burada?
Yok. Başlarım yoldakiler kalsın orada. Uğraşamam onunla.
O zaman bir şey isteyeyim ben senden.
Tekrardan sinirlenmek istemiyorum. Evet.
Ya, yaptın zaten. Geçti.
Niye?
Arkandakine doldur diyecektim de.
Tamam, onu da doldururuz.
Nasıl dolduracaksın? Dene bakayım.
Evet, tek tek kütükmüş bu. Bunu arkadakine yakınlaştıracağım.
Tek kütük atıyorsun, üçlüye mi dönüşüyor?
Ya, doluyor işte. Bir yani orta boy kütük dediği aslında bir tane kütükmüş. Uzun boyda 3 tane konulması gerekiyormuş bak.
Tutup atabilecek misin bunu?
Atarız, şu arkamdaki vinci bir yakınlaştırayım şeyi. Tamam, onu bıraktık. Şimdi ben şuradan bir dönüş yapmam lazım. Anca döneceğim ondan sonra.
Pi.
Sen de gir o ara alabiliyorsan. Hatta beni hiç uğraştırma.
Gittin orta yere bıraktın onu. Nasıl alayım?
Gir ön taraftan dön al işte, bağla arabayı da. Seninki bağlanmıyor mu zaten? Yo, bağlanmaz.
La orta yere bıraktın arabayı nasıl alayım ya?
Senin arkanda da şey var. Bağlanamaz değil mi o?
İple anca.
Biz şimdi bunlara bağlasak ne olacak ki? Ne yaptın la benim römorku? Mahvettin ana.
Bir şey yapmadım ya.
Peki hala izliyorum. Bir şey yapmadım deyip hala devam ediyor.
Ne alakası? Ya takıldı bana. Şimdi söyleyeceğim.
<laughs>
Heh, bıraktım oraya.
Allah razı olsun. Çok güzel batarım ben şimdi o kütüğün yolun içine. Ben bunu
Onu ben alacağım zaten. At içine bir tane götürüyorum. Bu nasıl bağlayacaksın ki sen?
bağlayamayacağız işte. Sıkıntı orada. Ben de onu diyorum ya.
Ya kesin dökülür o ya.
Koyacağım üzerine sallanacak, dökülecek.
Bir daha bana kütük doldurmayacağım hatırlat demiştin ama.
Kendi sırtıma olabilir. Kendi sırtıma yüklemeyeceğim. Direkt böyle hazır alacağım. Ha, bırakıyorum.
Oradan mı?
Evet. Nasıl?
E nasıl bağlamayınca nasıl götürülecek o şimdi?
Gitmez ki bu. Biz bunu mecbur gelip buradan bir daha alacağız.
Git. Gitmez tabii canım. Seni üzülmesin diye he hü dedim. O kadar.
La devrileceksin la.
Lan devriliyor muyum? E ben gidiyorum o zaman.
E bunu götüremeyiz. O zaman kalsın böyle.
Götüremeyiz, bırak dursun. Bir dahaki tur alırız. Hadi.
La işime gelir, hiç uğraşamam. Hadi oğlum.
Doğru mu gidiyorum? Bir yol çizeyim ben.
Çiz hadi. Bu kez önden sen git.
Şimdi bunlar nereye gidecek?
Aa, seninkiyle benimki ayrı yerlere gidecek ama. Yolda ayrılacağız.
Evet, ben de ona bakacağım şimdi. Farm'a gitmem lazım benim.
Ha, bizim küçük arabaları getirseydik bunları çekemez miydi? Neyse.
Şimdi buradan düz gideceğiz.
İş işten geçti. Ben kendime yol çizeyim.
Şuradan asfalta giriyorum. Sonra asfalttan hiç çıkmıyorum.
Sen farma gidiyorsun, yolda ayrılıyoruz.
Aynen.
Tamam.
Görev bayağı geniş kapsamlı bir görevmiş ya.
Hadi oğlum. Evet. Ya 3-4 tane kamyonumuz olsa anca.
E olsun, niye yok?
Fakiriz hala. Çözemediğim bir şekilde.
Biz buraya ikişer kamyonla gelebilirdik.
Ya hayır, kamyonu da geçtim. Küçük arabalara da bağlanıyor bu bizim taktığımız kütük şeyleri. Arabayla gelsek daha kolaymış. Çeker götürürdü.
Senin öbür tarafta araba var. Dönüşte o arabayla git. Ona bağlarsın.
Bir saniye, şu an çok kötü bir durumda kaldım.
Petrol getirdik ya.
Devrildim, devrileceğim.
Destek lazım mı? Geri döneyim mi?
Ya yan yattım gibi bir şey.
Geri döneyim mi?
Dönme. Ağaca bağladım. Hadi oğlum.
Gidiyorum o zaman.
Hadi oğlum. Çıktım.
Demin ben de ucundan döndüm devrilmenin.
Çukur gibi bir şey varmış.
Yüksek ya malzeme.
Gözükmüyor da. Evet.
Sıkıntılı. Acaba unpack falan mı yapsak? Bağlamadan mı götürsek?
Tutmaz ki. Anında dökülür. Onun için ben işte beşli kapalı trailer falan düşündüm.
Bir tane odun.
Yemedi.
Çok dikkatli gitmek gerek ya bu görevde. Ama dediğin gibi bir küçük arabanın arkasına odun taşıma şeyi koyup ikili aksiyon yapılabilir ya.
Küçük arabalar çok mantıklıymış ya. Çok geç geldi aklıma. Ya ben bir tane sırtıma alırım. Küçük arabaya bir tane bağlarız.
Ben şimdi farm'a gideyim de bir tane küçük araba yapıp çekebilirim bu tarafı. Farmdan oraya dönerken.
Olur. Yap valla. Hala geç değil. Tek göreve gidişinde iki tane teslim etmiş olursun. İki tane de bende olur. Dört. Sen şimdi bir tane götürüyorsun değil mi?
Aynen.
Tamam. Arabayla beraber iki tane daha götürdün mü o görev bitiyor. Yollarımız ayrıldı ha Sadi Reis. Işığını görüyorum.
Benim yol güzel ya. Biraz asfalttayım.
Ben full toprak gördüm.
Işığımı nereden görüyorsun oğlum?
Köprüden geçiyorsun şu an.
He.
Ya. Bir ışık var mübarek. Haritada başka ışık yok zaten.
Her yere ışık taktım arabanın. Önümüzü görmemiz lazım.
Rengarenk olmuş.
Araba çok zıplıyor ya. Tırsıyorum.
Ben burada devrilirsem kötü olur.
Allah aşkına bir görevimiz şeysiz bitsin ya.
Ama bu oyunun olayı o. Bir şeyler olması için oyun yapmışlar.
Evet.
Bir şeyler oluyor arada sen oyunu oynamaya çalışıyorsun.
<laughs> Şey gibi. Ya ben reklam izleyecektim. Oyun nereden çıktı ya? <laughs>
Peki.
Telefonda mobil oyunları indiriyorsun, sürekli reklam çıkıyor ya.
Hmm.
Bazıları abartıyor hatta.
Abi para verip alacağın reklamsız oynayacaksın. Başka türlü telefonda oyun oynanmaz.
Bir ara şeyde bayramda Candy Crush'a sarmıştım. En son 250. bölümdeydim.
Oha. Bayağı oynamışsın lan.
Yok la bir ara zaten ben oynamışım. Önceki hesabımı bağladım. Her şeye Facebook'u bağlamışız arkadaş.
Hmm.
Facebook bir kapansa geçmiş olsun.
Facebook yeni yapay zeka çıkarmış şimdi.
Neymiş ki acaba? Uyduruk dandik bir şeydir.
Bilmiyorum. Daha kurcalayamadım.
Çok güvenemiyorum. Böyle aracı firmalar
WhatsApp mesajlarına falan entegre olacakmış.
bir şeyler çıkarınca hep nedense çok önem vermeden yapıyorlar.
Emre Reis böyle ayrı gayrı olmadı ya.
He ya. Ben bir yolda sen yolda. Bir tane şarkı geldi aklıma da tam hatırlamıyorum. Sen ayrı yollarda, ben ayrı yollarda, yollar aşkımıza gölge düşürmüş.
Benim Peki, teşekkür ederim bu kültürel desteğin için.
Evet.
Benim 150 metrem kaldı.
Lafını kestim. Benim de 350. Bayağı yavaş gidiyor. Tomruklar büyük. Kamyonculara buradan Allah yardım etsin. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lova alayım bari, gitmiyor. Hı.
Bir.
Hadi hayırlı olsun.
Şimdi
Bir tanesi daha gitti.
garajımız yakın. Senin bir tane International var. Ben bir tane bir araba yapayım.
Benim araba zaten şeyde, bıraktığım yerde, onu arkama yüklenir gelirim.
Aynen. Senin araba güçlüydü. Ben de ondan yapayım bari. Yük çekecek ya şimdi.
Çok iyi la o araba. Teker olarak da hangisi var söylerim ben sana.
Tekerden sonra değişti.
Yaparım ben şimdi bir şey.
O kadar güçlü değildi.
Çamur tekerleği. 35'lik offroad tekerleği takıyorum.
Evet evet öyle bir şeydi. Böyle şey bol dişli. Geniş aralıklı.
Burada tamam.
Zaten yazıyor. Çamurda mükemmel, arazide mükemmel. Yolda idare eder diyor. Zaten yola giremiyoruz ki.
Sırtını da mazot alayım. Lazım olur.
Burada var, ben fullleyip geleceğim. Alıp geldiydin ya bir tane buraya.
Boş gitmesin diye aldım ya. Yok şey. Bagajını alıyorsun ya bunların.
Ha, tamam.
Kendi içine aldım.
Okey.
100 litre mi 150 litre mi ne? Şimdi odun taşıyacak bir şey lazım buna, öyle mi?
Aynen. Onu trailer olarak alırsın herhalde.
Yalnız oradaki buna bağlanmıyor olabilir Emre.
Bence bağlanıyordur ya.
Bence bağlanmıyor.
Biz kamyonun arkasına bağlayıp getirebiliyorsak o da bağlanıyordur.
Yok, bence bağlanmıyor.
Bağlanıyordur. Bak bakayım oradan trailer'a gir. Vardır aynısı. Varsa bağlanıyordur.
Yok.
Harbi mi?
Evet.
Ya. Yine bütün hayallerim suya düştü. Olsun, ben yine getireceğim arabamı. <laughs>
Bağlan seçeneği çıkmıyor.
Ya da getirmesem mi? Sen bağlasan da.
Hmm. Yok, bağlanmıyor ki.
Yok şeyi. Ben arabayı getirmeyeyim. Ben kendim geleyim. Sen sırtına bağla şeyi. Yükü de al. Kitle paketi. Ben arkama takayım çekeyim.
Oho. Ne anlattı belli değil.
Aha bitti.
Ne bitti? Görev mi?
Buradakini, evet buradaki bitti.
Okey.
Vatana millet hayırlı olsun.
Benim 118 binim var.
Adamda 250 bin vardı, hepsini yedik.
Yedik valla. Ben bir tane odun taşıyabilecek kamyon alıyorum direkt büyük. Hiç uğraşmayayım.
Okey.
Onunla geleyim. Taşıyabiliyor mu? Taşıyor. Short log diyor ama. Biz medium taşıyoruz değil mi?
Evet.
Short taşıyormuş. Bu kamyon olmadı.
Arkasına takılır belki şey.
Arkasına takılır da kendi sırtında daha iyi olur ya.
Orası öyle de.
Bu taşıyor mu? Bir daha bakayım. Taşıyor. Lastiği falan nasıl bunu?
Olur. Tamam, ucuz bir kamyon buldum 26 bine. Aldım.
Ben buradan paralı şeyi yüklendim, geliyorum o zaman. Mazotu.
Niye yüklendi? He.
Arkamdaki römork benim işime yaramayacak. Bunu bir yerde bırakmam lazım. Burada mı bıraksam acaba? Garajı da yakın.
Arkanda ne var ki senin?
Şey var ya, uzun kütük için. Bıraktım burada ben bunu.
Ha, bırak.
Küçük araba da var burada. Hiç olmazsa o çeker götürür.
Bu da tamam. Tamam. İki kamyon oldum ben.
Bir tane de ben varım, 3. İki tane de orada taşıyacak şey var arkadan bağlamalı. Tekerli. Sınırları zorlayacağız. Bu bölüm bu görev bitecek.
Gidecek tabii canım. Aslında biz hep tren şeklinde gitsek ya böyle iki kamyon iki kamyon.
Olabilir. Niye olmasın? Araba daha mantıklı geliyor bana da.
Araba kutu falan taşıyor da bizim istediğimizi taşımıyormuş. Ne biçim gidiyor lan bu kamyon? Niye bu kadar hızlı bu? Çamurda 5.
Çok iyi.
viteste gidiyorum oğlum.
Oba.
Bu ne lan?
Tekerlekle mi alakalı?
Ne bileyim. Hiç zerre birinci vitese atayım falan bile demedi. 5'te devam ediyorum.
Çok iyi.
Acayip hızlı. Şaşırdım.
İnşallah devrilmezsin. Devrilmiyorsa da problem yok.
Bilmiyorum, göreceğiz. O kadar iyi gidiyor olması hiç mantıklı değil.
Sus sus. Kendi kendine nazar değdireceğim. Gidiyor işte.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Oyundan ayrıldın.
Oyundan attın.
Niye?
Homur ya. Sevgili YouTube. Gördüğünüz gibi adam bizi oyundan attı.
Ben bir şey yapmadım. Sevgili arkadaşlar, Sadi Reis'le oyun bağlantı durumunda bir problem yaşıyoruz. Bu bölümlük şimdilik burada sona erdiriyoruz. Sorunları çözüp tekrardan yeni bölümde sizlerleyiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.
Güle güle.